Evet. Bir Manken Ahmet versiyonunda hoş geldiniz. Şu anda size bir limon tanıtacağım. Yedi veren limonu. Görüldüğü gibi e, böyle olmuş yani limon yani. Evet, limonun içinden bir de limon çıkmış. Görüldüğü gibi böyle. Hayret bir şey. Cenab-ı Allah'ın işi. Yedi veren limonudu bu. Bugün ben bahçede gezerken işte şey ettim, topladım. Kopardım ben buna. Aynı yedi veren limonumuş bu. Hayret ettim yani ne biçim limon diye. Bir daha baktım böyle bir şey yani. Hayret, görüldüğü gibi burası tutulup duru. Böyle bak, limonun içinden limon çıkmış. Böyle sarmış sanki ahtapot gibi. Ahtapot gibi yani ahtapot kolları gibi böyle sarmış. İçinden, limonun içinden bir yavru da çıkmış. Ne biçim şey. Ya Allah yani Cenab-ı Allah yani ne biçim yani limon yani yaratmış. Şuna bak. Hayret bir şey ya. Hayret ettim kaldım, ona bak. Limon, bir yavru limon, limonun içinde bir de limon çıkmış. Şimdi bunu koparacağım. Yakın çek bakayım. Ha, koparacağım şimdi. Şöyle bir koparayım. <clears throat> Kopardım bak. İçi de bak böyle bak. Hayret. İçi böyle kaldı bak. Bir yavru bak böyledi. Allah Allah. Hayret bir şey ya. Cenab-ı Allah'ın şeyi. Buna bak. Ahtapot gibi bak, kolları var böyle. Böyle şeysi var. Hayret. Böyle burnu çıkmış. Hayret bir şey. Evet. Bir Manken Ahmet versiyonunda izlediniz. Herkese teşekkür ederiz. Gördüğünüz şimdi bu limon yani limonun şeysini yani göstermiş oldum size yani. Teşekkür ederim.